Sen eğer aynaya gülümsemezsen, aynadaki görüntünün sana gülümsemesini bekleyebilir misin? Kime mesaj atıyorsun? O kim? Gecenin bu saatinde kim arıyor? Şimdi sence bu sadakate dayalı, saygıya ve güvene dayalı bir ilişkiye benziyor mu? Bir günde, bir haftada, iki haftada, bir ayda çözüm almayı bekliyorsun. Bunlar tek başlarına seni istediğin yere götürmeyecek. Çünkü bunlar çözüm değil. Bilinçaltının doğrudan gülümsemesi lazım. Güzel bir görüntüye, fit bir vücuda sahip olmak istiyorum dedikten sonra görev gibi yapıyorsun. Sen diyorsun ki benim o vücuda ulaşmam için bunları yapmam lazım. Yorumlara yaz. İstediklerime sahip olan versiyonumla hizalanıyorum.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Hayat aynen böyledir. Aynaya gülümsemeden aynanın sana gülümsemesini bekliyorsun. Yani sen fiziksel yaşantına belli bir şekilde ortaya çıkmadan, belli bir şekilde olmadan oradaki koşulların, üç D koşullarının değişip sana mükemmel şekilde gelmesini, en iyi ilişkilere, en iyi maddi durumlara, en iyi sağlığa, görünüşe sahip olmayı bekliyorsun. Eğer sen aynadan gülümseme görmek istiyorsan, aynaya gülümsemek ne demek? Ben fiziksel realitemin değişmesini istiyorum. Mesela ilişkilerden örnek verelim. Diyorsun ki ben çok aşk dolu, sadakat, saygı, sevgi, heyecan, tutku, bunların üzerine kurulu bir ilişki istiyorum diyorsun. Sonra o ilişkiye girdiğinde şöyle yapıyorsun. Kime mesaj atıyorsun? O kim? Gecenin bu saatinde kim arıyor? Şimdi sence bu sadakate dayalı, saygıya ve güvene dayalı bir ilişkiye benziyor mu? Senin tarafından yansıyan benzemiyor. Dolayısıyla sen aynaya gülümsemiyorsun ama aynanın sana gülümsemesini istiyorsun. Eğer dış dünyanı değiştirmek istiyorsan, eğer ilişkilerini, işini, aylık gelirini, yaşadığın yeri, hayat standartlarını değiştirmek istiyorsan önce kendini değiştirmelisin. Nasıl var olduğunu, dünyaya nasıl çıktığını, nasıl yaşadığını ve nasıl olduğunu değiştirmelisin. Fiziksel dünyada olmak demek, yani nasıl olduğun senin duygu, düşünce ve eylemlerinden. Yani bütün varlığın aslında duygu, düşünce ve eylemleri. Bunların nasıl olduğuyla ilgili. Eğer sen güne olumlamalarımı yaptım, güne başlıyorum. Okey. Sen aşksın, sevgisin, aşka değersin, seviliyorsun, işte sevgilin seni çok seviyor, kocan seni çok seviyor dedim dedim dedim. Güne başladım, işte işe gittim. Öğlen bana mesaj gelmedi. Acaba ne yapıyor? Niye bana yazmıyor? Biriyle mi? Ya da stokluyorsun, gizli hesabın var Instagram'dan. Stokluyorsun, diyorsun kimi takip etmiş, kimleri beğenmiş, kimin fotoğrafını beğenmiş. Sonra gidiyorsun, ona soruyorsun, diyorsun ki sen bunun fotoğrafını niye beğendin, sen bunu niye takip ettin, sen bunu nereden tanıyorsun? Ne oldu? Yaptığın olumlamalar, yaptığın meditasyonlar ya da dünyada varoluş biçimin yaratmak istediğin gerçeklikle uyumlu oldu mu? Olmadı. Neden? Çünkü sen sabah beş on dakika bir meditasyon yaptın, beş on dakika bir olumlama yaptın. Sonra günün geri kalan yirmi üç saatinde dedin ki ben sevilmeye layık değilim. Kıskanıyorum çünkü beni yeterince sevdiğini düşünmüyorum. Neden? Çünkü ben sevilmeye layık değilim. O insana güvenmiyorum. Neden? Çünkü ben güven problemleri yaşayan, kendine de güvenmeyen bir insanım. Yani içimde olan her şeyi o insana yansıtıyorum dedin. Güvensizliğimi, öz sevgisizliğimi, değersizliğimi yansıtıyorum, projekte ediyorum ve o insanın davranışlarında Bunu doğrulayacak bir şeyler arıyorum dedin. Aslında senin duygu düşüncelerin, eylemlerin bunu onaylamıyor mu? Ben bilinçaltımda yatan bu değersizliği, bu sevgisizliği, bu güvensizliği ya da travmalarımı, geçmişimi onaylayacak deliller arıyorum bu ilişkide. Lütfen bana bir şey ver. Hadi ben seni stoklayayım ve lütfen bana buradan beni aldattığına, beni sevmediğine ya da bir başkasını tercih ettiğine dair bir şey göster. Bu bu demek değil mi? Dönüp her seferinde geçmiş hikayeni, sana öğretileni, bilinçaltında yatanı, değersizliğini ve limitasyonlarını, o kısıtlayıcı inançlarını onaylamaya çalışıyorsun. Sabah akşam iki doz meditasyon ve olumlama yaptın diye ya da arada bir self-care yapıp, kendine bakım yapıp, kendine böyle bir zaman ayırıp bir şeylerle kendini şımarttığın için sen değerli olmadın. Sen kendini sevmedin. Sen aynaya gülümsemedin. Sadece on dakika aynaya gülümsediysen kalan yirmi üç saatte aynaya somurtuyorsun. O aynanın sana nasıl gülümsemesini bekleyebilirsin? Yine diğer bir örnek de işte güzel bir görüntüye, fit bir vücuda sahip olmak istiyorum dedikten sonra aynaya gülümsemek tabii ki bunun gerektirdiği şeyleri yapmak. Ne? Spor yapmak, iyi beslenmek, sağlığına, uykuna dikkat etmek vesaire vesaire. Şimdi bunları yapmak için sen motivasyon arıyorsun. Bunlar sana külfet gibi geliyor çünkü. Neden? Çünkü bu senin olduğun insan değil. Görev gibi yapıyorsun. Sen diyorsun ki benim o vücuda ulaşmam için bunları yapmam lazım. Hayır. O vücuda sahip, o görünüşe sahip, o kadar fit bir insan zaten doğal olarak buna sahip. Yani zaten o insan sağlıklı olmayı seven, spor yapmayı seven, o onun kimliğiyle, identity'siyle özdeşleşmiş bir şey. O insan için bunlar külfet değil. O insan için bunlar görev değil. Dolayısıyla sen o insan olduğunda, fiziksel realitede onun gibi ortaya çıktığında, öyle düşünen, hisseden ve eylemlerini o şekilde gerçekleştiren bir insan olduğunda aynaya gülümsemiş oluyorsun. Ve bu başta ben direkt hani tak elimi şıklattım ve bugün o insanım demek gibi olmuyor. Başta bunları kendine iyi yönde zorlayarak tabii ki, hatırlatmalarla, zorlamalarla, kendini zor olana zorlamayla yapacaksın. Ardından bu yerleşecek ve senin kimliğin, kişiliğin olmaya başlayacak. Sen o insan olmaya çalışıyorsun. Sen istediğin fiziksel realiteyi yaşayan kişinin, yani senin istediğin fiziksel realiteyi yaşayan versiyonun var ya, o versiyonunla hizalanmaya çalışıyorsun. Yani düşün ki sana gerçekten istediğin görünüş, istediğin ilişki, istediğin kariyer, para verildi. Nasıl hissederdin? Nasıl olurdun? Ne yapardın? Bir günün nasıl gözükürdü? O kişi olabilir misin? Bugün o kişi gibi yaşamaya başlayabilir misin? Fiziksel realitende her ne olursa olsun. Yani ayna henüz sana gülümsemiyorken sen aynaya gülümseyebilir misin? Sen o olduktan sonra, hizalandıktan sonra, sen onun gibi düşünüp hissedip yaşamaya başladıktan sonra emin ol ayna gülümsemeye başlayacak. Ama önce senin istediklerine sahip olan versiyonun gibi olman lazım. İstediklerine sahip olan versiyonunla hizalanman lazım. Yorumlara yaz. İstediklerime sahip olan versiyonumla hizalanıyorum. Bu yüzden de Duygu, düşünce ve eylemlerini bütünsel olarak gün boyu değiştirmek. Yani gün boyu hizalanman lazım. Ne istiyorsan hayatta, ilişkin olur, ha-, sağlığın olur, kendi varlığın olur, kariyer olur, yaşam standardın. İstediğin realite hangi titreşimde, o nasıl gözüküyor, o nasıl bir hayat tarzı, orada yaşayan bir insan nasıl düşünür, nasıl hisseder ve nasıl var olur, nasıl eylemlerde bulunur? Onunla hizalandığın vakit, duygu, düşünce ve eylemler olarak gün boyu, gün boyu o zaman değişmeye başlıyor. O zaman ayna sana gülümsemeye başlıyor. Mesela yaptığın meditasyon, olumlama, günlük yazma vesaire vesaire ne kadar aktivite varsa bunların hepsi sana aslında bunu hatırlatmak için. Ne yapıyorsun? Kendine hatırlatıyorsun. Bu limitasyonların gerçek olmadığını, aynaya gülümsemek istediğini, aynaya gülümseyebileceğini kendine hatırlatmak için bunları kullanıyorsun. Bunlar tek başlarına seni istediğin yere götürmeyecek. Çünkü bunlar çözüm değil. Çözüm, bunun özünde ulaşmaya çalıştığın hedef ne? Aynaya gülümsemek. Yani aynaya gülümseyebilir olduğunu, aynaya gülümseme kıymetine, değerine sahip olduğunu anlamak. Düşüncenin gücünden bahsediyoruz ya, düşünce çok kuvvetli, değiştirirsen her şey değişir, hayatın değişir. Bu düşünceyi değiştirmek, bundan önceki yirmi otuz kırk sene boyunca tekrarladığın hikayeyi ve düşündüğün şeyleri değiştirmek. Yani her gün yeni bir hikayeyi, yeni bir düşünceyi seçmek. Sen her gün yeni bir hikayeyi, yeni bir düşünceyi bir kere günde sadece on dakika seçersen o yerleşmeyecek. Sen o düşünceyi her gün olabildiğince çok tekrar tekrar seçtiğinde o yerleşecek. Ve bunu tekrar tekrar nasıl seçiyorsun? Bir, bu meditasyonları, onaylamaları, günlük tutmaları, tekrarları yapıyorsun. Bunlar senin araçların. Bunlar senin tekrar bunu hatırlamak için araçların aslında. Bunlar çözümün kendisi değil. Bunlar seni çözüme gönde- götüren araçlar. Bunu yapıyorsun. Artı kendini gün içerisinde yakalıyorsun. Ne zaman eski hikayeyi, ne zaman limitasyonları, değersizliği, somurtkanlığı, aynadaki o somurtkanlığı ne zaman tekrarlıyorsan, doğruluyorsan o anlarda kendini yakalıyorsun ve diyorsun ki no, ben bunu seçmiyorum. Ben şu an yeni hikayemi seçiyorum. Kötü bir olay da yaşasam ben değerliyim, ben kıymetliyim, ben aynaya gülümsüyorum. Bitti. Yeni hikayeni tekrarladıkça, tekrarladıkça, tekrarladıkça eskisinin yerine o yeni hikayeyi yerleştirdikçe aynan sana gülümsemeye başlıyor. Ve düşün ki yirmi otuz kırk sene boyunca eski hikayeyi, eski düşünceyi döndürüp durmuşsun kafanın içerisinde. Kullandığın araçlardan, bu uyguladığın tekniklerden bir günde, bir haftada, iki haftada, bir ayda çözüm almayı bekliyorsun. Evet, bir ay güzel bir süre, çözüm alınabilir bir süre ama otuz yıl kafanın içinde dönmüş bir programı değiştirmek için yeterli bir süre olmayabilir. Kimi zaman aylar, yıllar boyunca bunun üzerine çalışman gerekebilir. Kendine her seferinde bu yeni hikayeyi seçtirmen, gerekebilir. Öyle bir noktaya gelmeli ki düşüncenin gücü artık doğal, bilinçaltından, yani doğal, kolay ve basit bir şekilde buna yöneliyorum. Bilinçaltının o düşünceye yönelmesi lazım. Bilinçaltının doğrudan gülümsemesi lazım. Bu o zaman senin realiten olmaya başlıyor. Yani sen doğal olarak aynaya zaten gülümsüyor olarak çıkmalısın. Sen her gün aynaya gülümsüyor olmalısın ki ayna sana gülümsesin. Dolayısıyla tekniklerini kullanırken, metotlarını uygularken bunların senin için çözüm değil. Çözümü nasıl? Aynaya gülümseme durumunun bilinçaltından, yani o düşüncenin ve duygu, düşünce, eylem durumunun varoluşunun otomatik bilinçaltından istediğin sonuçla hizalanması haline gelmek olduğunu unutma. Bunca zamandır beyninin içinde dönüp duran eski hikayenin yerine yenisini seçmeye çalışıyorsun. Yenisini manifestlemeye, tezahür ettirmeye, yenisini doğrulamaya, onaylamaya çalışıyorsun. Ben bu hikayeyi seçiyorum. Ben artık bu fiziksel realiteyi seçiyorum demek. Gerekirse aylarca kendine hatırlat. O bilinçaltına yerleşene, o bilinçaltına oturana, sen ona gerçekten inanana kadar ve sen aynaya doğuştan doğallıkla, kolaylıkla gülümser hale gelene kadar yapman gerekeni yap, uygulaman gereken teknikleri uygula. Umarım bu video bakış açını değiştirmeye ve aynayı gülümsetmeden önce senin gülümsemen için sana güzel bir motivasyon vermeye, bir sebep vermeye yetmiştir. Her şeyi değiştirebilecek güce sahipsin. Her şeyi. Yani gördüğün bütün fiziksel realiteyi değiştirebilecek güce sahipsin. Kendi düşüncenin gücünü, kendi gücünü azımsama. Çok seviliyorsun, çok kıymetlisin. Kendine çok iyi bak.